Merhaba dostlar, yeni bir Infinity Kingdom videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde anıtları, anıtı inceleyeceğiz, harabe keşiflerini inceleyeceğiz. Anıtımıza dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi oyunun bize haritası açılıyor. En dışta gördüğümüz alanlar açık yeşil gibi olan renk birinci bölgeyi temsil ediyor. Koyu yeşil ikinci bölge, fıstık yeşili gibi olan renkler ise üçüncü bölgeyi temsil ediyor. Şu anda oyuna ilk başladığınızda burada keşif yaptıkça sadece seviye bir kalıntıları toplayabileceksiniz. dört bin puan yaptığınızda level iki kalıntılar açılıyor ve ikinci seviye kalıntıları da toplamaya başlıyorsunuz. Biraz daha ilerliyoruz. Sandıklarda da güzel ödüller var. Cevher ve felsefe taşı veriyor. Biliyorsunuz felsefe taşlarıyla ölümsüz çağırıyoruz. on bin puan yaptığınız zaman ikinci casusunuz, ikinci gözlemciniz açılıyor ve daha fazla kalıntı keşfi yapabiliyorsunuz. Daha hani ikişer ikişer gönderiyorsunuz tek tek göndermek yerine. Bu böyle devam ediyor. İleride daha da güzel ödüller var. Bakın otuz bin puanda üçüncü seviye kalıntılar açılıyor. Ve sandıklardan da ciddi anlamda güzel ödüller alabiliyorsunuz. Bunu yapması çok zor değil arkadaşlar. Casuslarımız hızlıca gidiyor. Yeter ki e, göndermeye bakın. Ben üç bölgeyi tamamladım gördüğünüz gibi. E, bir, bu bölgede on sekiz tane kalıntı varmış. on sekiz kalıntının onundan da hikaye parçaları çıkıyor. Hikaye parçaları ayrı ödül veriyor. Bölgeyi tamamlamak ayrı ödül veriyor. Boş hani yapmadığım bir bölgeye bakalım. Gördüğünüz gibi hikaye parçalarını hiç daha toplamamışım. elli cevher ve on beş tane temel malzeme sandığı kazanacağım. yirmi dört tane kalıntıyı da toplarsam ekstra otuz cevher ve on tane daha temel, e, kaynak paketi kazanacağım. Bunları oyun başında yapmak, bitirmek önemli. Dediğim gibi sadece orada gördüğünüz ödüller yok. Totalde de verdiği çok güzel ödüller var. Bakın ilk sandıktan yüz cevher, ikinci sandıktan yüz elli cevher. Bu artarak devam ediyor bu şekilde. Bunları yapmak çok zor değil. Bunları nasıl bulacağız? Ben mesela hemen şöyle göstereyim. Ben bölge bölge ilerliyorum. Şu anda, e, bu bölgeye yoğunlaştım. yedi hikaye parçası toplamışım. Topladığınız hikaye parçalarını da buradan böyle yerleştiriyorsunuz. yedi hikaye parçası toplamışım. on beş kalıntıdan yedisini toplamışım. Dokunduğunuz zaman buraya ra-, rastgele bakın bir beyaz işaretimiz çıkıyor. Hemen sol üstte de koordinatın yanındaki konum işaretine dokunduğunuzda haritanın o kısmına bizi götürüyor oyun direkt olarak.
Evet, şimdi haritamı uzaklaştırabildiğim kadar uzaklaştırıyorum. Etrafta şöyle biraz bakındığım zaman hemen gördünüz. Bakın kalıntı bunlar oluyor. Hemen altında iki yazıyor, ikinci seviye kalıntı olduğu için. Ve gönder diyorum. Dediğim gibi oyun başında siz bunlara başladığınızda sadece seviye birleri toplayabileceksiniz arkadaşlar. Biraz daha bölgenin şöyle sağına soluna bakıyorum. Bakın şu çizgilere dikkat edin. Ben şu an bu bölgeye odaklandım. O yüzden bu bölgenin dışına çıkmamaya çalışıyorum. Daha önceden topladığım bir kalıntı burada mevcut. Ee, topladıklarınız böyle gözükür. Toplamadıklarınız, toplamadıklarınızın üzerinde ünlem işareti olur arkadaşlar. Şimdi birazcık aradığımda yeni bir tanesini bulacağız zaten. Oradan da gösteririm tekrar. Bakın e, ararken parmağım otomatik olarak da çarptı, hemen yakınlaştı. Ünlem işareti var. İkinci casusumu da buraya gönderiyorum. Keşif yapması için. Burayı bunları topladığınız zaman bakın. İçgörü diye bir puan veriyor. Bu puanları biriktirdiğimiz zaman o sandıkları, ödülleri alıyoruz. Bunun yanında cevher, hızlandırma ve kaynak ödülleri de veriyor bize. Kazanma şansı diyor. Yani şanslıysanız yanında güzel hediyeler de getiriyor. Önceki raporlarıma birazcık bakacak olursak. Bakın yazıt bulmuşum, X P parşömeni bulmuşum, üç tane binlik. Gayet güzel ödüller var bunlarda. Ve herhangi bir maliyeti yok. Casuslarınızı istediğiniz kadar hiçbir şey istemeden gönderebiliyorsunuz. Bakın yeni bir kalıntı daha buldum bakınırken. Casuslarınızın bir kalıntıya tekrar gitmesi için önce bunu gidip toplayacak. Sonra dönüp şeh-, e, şehre burada topladığı maddeleri götürecek. Şehre döndükten sonra tekrar buraya gönderebiliyorsunuz. Yani bunu toplayayım, hazır buraya gelmişken şunu da toplayıp döneyim diye bir şey yapamıyorsunuz ne yazık ki şu anda. Ama dediğim gibi bakın burası mesela ne kadar uzaklıktaydı? Şehrime göre yüz doksan altı kilometre uzakta ama çok da uzun, e, sürmeyen bir sürede, kısa bir sürede casusum oraya gidebiliyor. Haritadaki suları vesaire askerleriniz dolanmıyor veya casusunuz dolanmıyor. Direkt üstünden geçiyorlar. Bunlar biraz sembolik olarak yerleştirilmiş. Bakın casusumun, e, bir tanesi otuz saniye içinde gidecek. Birisi de bir dakika kırk saniye içinde hemen sağ altta gözüküyor. İki tane casusum. Şöyle dokunduğum zaman beni onların üstüne götürüyor direkt. Bu şekilde, e, kalıntıları toplamak çok önemli.
Şöyle tekrar dokunalım. Buradan da bir parça toplamışım. Hikaye parçalarına dokunduğunuz zaman bakın hangi bölgeden toplamışsanız on, o bölgenin üzerinde zaten parşömen resmi yanıyor. Parşömene dokunduğunuz zaman burada hikaye parçalarından hemen böylelikle yerleştirebiliyorsunuz. Basit bir mantığı var. Çok güzel ödülleri var. Bütün haritayı kısa sürede toplarsanız rakiplerinize göre ciddi avantaj sağlayacağınız ödülleri var. Bunları yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Casus sayınızı iki yapıp hızlıca bütün haritayı toplarsanız dediğim gibi çok daha etkili olacaktır. Rakiplerinize göre güzel bir avantajınız olacaktır. Videoyu sonlandırmadan şöyle bir ölümsüz açılışı da yapalım. Videolarda ölümsüz açılış yapmak bana şans getiriyor. Normalde açınca bir şey çıkmıyor ama videoda açınca güzel komutanlar çıkartıyorum. Onlu bir açılışa bakalım neler çıkacak. Evet, bir turuncu epik komutanı gördük ama parçası geldi. Mor komutan açıldı. Boudica. Bende zaten vardı. kırk tane parçasını vermiş oldu. Güzel. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.